Evet arkadaşlar, Simülatör Dünyası Son Terminal kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber bir sefer yapalım. Kendimiz oluşturalım. Başka sefere katılmaya gerek yok. Şurada memleketim Konya'yı bir seçeyim. Konyalı herkese selam olsun. Buradan nereye gidelim? Buradan Kayseri'yi seçelim. Kayseri'yi. Kayserili arkadaşlara da selam olsun. Bilet 74 diyor. Bilet 80 olsun. İkramları bol seçelim. Arkadaşlar iPad'den oynamayı herkese tavsiye ederim. Görüntü kalitesi olsun, ses kalitesi olsun, grafikler, tasarımlar 10 numara 5 yıldız. Herkesi beklerim yani. Hepiniz gelin beraber sefer atalım. Yan yana gidelim. Kırmızı ışıklarda yandıralım. Jantlar gözüksün. Kayseri, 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 Kayseri. Hadi Kayseri, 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 Kayseri. Multimedya oyuncular da çoğaldı. İnşallah böyle eğlene eğlene gideriz. Yarış yapmaya gerek yok. Yavaş yavaş. Til til şıkıdık şıkıdık gideceğiz. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Rota oluşturuldu.
Kendi memleketim Konya'dan çıkıyorum. Yani gerçekten de harbiden Konya'nın aynısını yapmışlar şu ön taraftaki grafik olarak. Arkası pek bir işe yaramaz da olsun. Yapanın emeğine sağlık. Oğlum bak bura benim memleketim, atarlanmayın. Saygılı olun biraz, saygılı. Oo maşallah maşallah. Abdurrahman'a bir bak hele bir kötü Abdurrahman'a. Kötü Abdurrahman'a bir bak nasıl gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Otogardan çıkana kadar böyle iç içe girebiliyor otobüsler ama otogardan çıktıktan sonra iç içe girmeye çalışmayın.
Depeme çık, depeme, depeme öküz. Ne oldunuz lan? Ne oldunuz lan? Ne oldunuz yani? Özgür ne oldun oğlum? Özgür. Ne oldun? Ne oldun Özgür? Ha. Şu kötü kirli beyaza bak nasıl duvarlara çıkıyor. Ne oldun oğlum? Hadi bismillah. Biz saygın bir otobüsüz. Kalkar kalkmaz hemen ikramlarımıza başlayalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Sabitleyicimizi ayarlayalım. Buranın Konya ile alakası yok arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Hafiften inceden benzetme yapılmış ama gerçekten oyun tat verici. Çok konforlu olacak tabi. İkramı yiyince hemen çok konforlu diyorsun. Şuradan yan aynamızı da açalım. Çoğu herkes bunu bilgisayardan oynuyor arkadaşlar bu oyunu. Simülatörleri yani. Simülatör olsun, Euro Truck olsun. Ama tabletten, iPad'lerden yani inanın tavsiye ediyorum herkese. Taksici kardeşim sen şöyle kenarıya çekil bak bura bizim memleket. Kardeş aşağıya indirtme kendini. Şöyle kenarıya çekil. Ne oldun oğlum? Ne oldun? Şu kötü siyahlıya bir bak. Ne oldun? Özgür. Özgür sen misin Özgür? Yani trafik kuralını bizim memlekette hiçe saydık ha. Mahvettik trafik kuralını. Mahvettik. Mahvettik. Trafik kuralı falan hiçbir şey kalmadı.
Sağa dönün.
Ha. Öyle girersin öyle dönemen işte. Öyle dönemen. Özgür. Yapma böyle Özgür. Bir dahaki videomda ilham gelmesi için çiki çiki baba kasetini koyacağım. Öyle gideceğiz arkadaşlar. Bak mutlaka ama izlemeyi kaçırmayın. Bu beğenilere abone olmayı kaçırmayın. Olur mu? Size zahmet ayarlayın. Aa, polis, polis, polis. Yavaş oğlum yavaş. Ben sana kahve vermedim. Sen kahveyle mi bindin otobüse? Ben sana kahve mi verdim? Ben sana kahve falan vermedim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Allah polisimize askerimize zeval vermesin. Durduk. Bunu yapalım. Arabaya köpek sokaydım bir bakaydın uyuşturucu uyuşturucu var mı diye. Öyle hemen devam etti mi?
Yani var ya, bu kadar nankör bir yolcu ben görmedim ya. Bu kadar nankör bir yolcu görmedim. Bana otobüsü sağa çektirtip kendini aşağıya attırttırma bak. Attırttırma. Düzgünce otur, yolculuğunu bil. Ne biçim bir insanmışsınız ben bilememiştim, siz otobüsümü almışsın ya. Ne biçim bir insanmışsınız siz ya. Allah Allah. Nasıl bir insanmışsın sen ya? Nasıl bir insanmışsın? Buranın en pahalı otobüsleri arasında olan otobüsten gidiyorsun, hem de konuşup duruyorsun ya. Al al, al al sus.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Al. Nasıl memnun olun değil mi? Nasıl memnun olun?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz, şıkıdık şıkıdık gidiyoruz maşallah.
Afiyet olsun.
Şıkıdık şıkıdık gidiyoruz. Yalnız burada bir yerlerde mola verelim mi? Vermeyelim. Devam edelim. Beter olsunlar. Yürü. Yürü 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 yürü. Ne oldun oğlum? Ejderha mı oldun lan? Ne oldun lan? Düdüğünü yerim senin. Düdüğünü yerim senin. Allah Allah. Allah Allah. Kayseri, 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 Kayseri. Şuradan aradan bak makas atıyorum. Hop. En ufak bir kasma olsun, görüntü bozukluğu olsun kesinlikle mevcut değil arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Sizler de bu uygulamayı cep telefonlarınıza, tabletlerinize indiriyorsunuz. Beraber burada şıkıdık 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 multimedya oyuncularıyla oynayacağız. Allah Allah. Garip. Doğru söylüyorsun. Her şeye çarpmak tabi garip. Her şeye değil, biz gişeye çarptık yalnız. Dikkatini çekerim. Bir diğer ekran verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bir daha ekran verelim de sussunlar.
Sağdan çıkın.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Özgür ne oldun lan? He Özgür. Nereye giden Özgür?
Afiyet olsun.
Böyle yapma Özgür.
Böyle yapma Özgür. Böyle otobüs sürerken insana ilham gelecek. Çiki çiki baba kaseti kesin yani şart. Olmazsa olmazlarımızdan her videoda olacak çiki çiki baba. Durdun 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 durdun. Şimdi mola vereceksin öyle mi Özgür? He? Öyle mi Özgür? Çekil. Özgür giremedi de Özgür. Rezil oldun Özgür. Özgür seni videoya aldım. Rezil oldun Özgür. Giremedin Özgür. Çekil. Haydi hop.
Düz devam edin. Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar. Gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olup videoya like'lar atmayı unutmayın. Bak kesinlikle bu iki şeyi unutmayın. Tüm illerimize inşallah ileriki videolarımızda gideceğiz. Bütün arkadaşlarımıza selam olsun. Bütün arkadaşlarımıza selam olsun. Biz de koca otobüsü yanaştıramadık yani var ya. Üst kameraya geçelim. Tam giriş yeri istiyor arkadaşlar. Çizgiye tam istiyor. Yani çizgiye yamuk dursam ne olur, tam dursam ne olur. Hadi bakayım gençler, hadi. Ailenize koşun bakalım.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hadi. Hadi bakayım gençler, ailenize koşun.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Ne olacak diye tabi harika bir yolculuk olacak. Oğlum ne oldunuz lan? Ne oldunuz?
Esenlikler dileriz.
Arkadaşlar hepiniz hoşça kalın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere.